Of.
Baba.
Ya bıraksana ya.
Baba ben uçuyor.
Ya yorgunum diyorum ya. Başıma bela mısın ya?
Baba.
Kız yırttın yırttın.
Geleli beş altı saat oldu, ne oldu?
Yoruldum işte. Çok yorgunum ya. Bacaklarım. Ah ah bacağım. <laughs> Ay bacağım bacağım. Ah ağrıyor bacağım. Ne ne ne?
Geçti geçti.
Uçuramam ben seni.
Tamam uçurma, oyun oynuyor.
Ne oyunu ya?
Oyun yok.
Hayır.
Eşref Rüya
Ya senin uyku saatin gelmedi mi?
akşamı
Kalk da yat ya. Her gün her gün gece aynı muhabbeti yaşıyor.
Bizdeki bu enerji bir başka.
Sen ne yapıyorsun kız? He? Benim sen sevdiğim gibi mi seviyorsun sen beni?
Ma <laughs> Telefon.
He? Git başımdan defol. Hadi yastık savaşı yapalım. Ay çok acıdı. Ne oldu? Ne oldu? Beceriksiz seni.
Aa!
<laughs>
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Gavura vurur gibi vuruyorum bakıyorum da.
Ne oldu?
Ee, ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Ne oldu?
Ne oldu?
Vuramadı.
Ne oldu?
Ne oldu? Vuramadı. Ne oldu? Vuramıyorsun. Eksi, es, es, es. <laughs> Eski de diyemedim ha. Eski diyorum hep. Şşş, hani? Tamam sen uçurunca gideceksin mi?
Gideceğim.
Söz mü?
Gideceğim.
Çok söz mü? Söz mü?
Çok söz.
Söz mü?
Söz.
Nasıl uçuracağım seni? Böyle böyle kanatlarını böyle açıyorum, böyle yapıyorum, onu mu diyorsun?
Evet.
İyi tamam, çık şuraya. Ben yerden kaldıramam seni.
Of ya.
Sonra da buraya çık.
Aa, yok oluyor.
Sonra da buraya çık.
Yok yok, sırtımda şey yap. Koş. Sırtımı çek.
Yok olmaz. O kadar uşağın var senin. Geç şuraya.
Ama yavaş döndür.
Çık buraya.
Tamam.
Başın dönsün de yat da zıbar.
Ama başımı döndürürsen yatamam, kusarım.
Ha? Bak şöyle tut. Yat. Şu koluma. Şöyle yat. Hadi lan bir. Aç kollarını.
Ay, ama çok döndürme.
Hadi bir, iki, üç. Hem istiyorsun.
Ama yavaş döndür.
Hadi bir.
<laughs>
İki. Üç. <laughs> Hadi yürü. Yürü hadi.
Çok, çok komik.
Rezil olmamak için kaçtın değil mi?
Rezil oldun baba.
Bak midem bulanır şimdi. Hareket etme. Biraz otur. Biraz otur.
Ay.
Ha, hareket etme. Sakin ol. Şşş. Ben görevimi yaptım. Uçurdun mu? Bak esniyorsun. Uykun geldi senin. Senin uykun geldi. Tamam mı? Sen git. Güzelce yap, tamam mı kızım? Bak. Şş. Ben eskiden size şöyle yapardım. Oh derdim. Çok hoşunuza giderdi biliyor musun?
Ay.
Hatırlıyor musun?
Yok.
Hatırlamıyormuş. Avuçların içini öptüm hatırlamıyormuş. Bak en çok seninkini şöyle yapardım. Oh. Oh derdim böyle. Şöyle güzel.
<laughs>
Çok hoş oluyor değil mi?
Evet. <laughs>
Sanki bir yerden hatırlıyormuş gibi bir hal var.
Evet.
Evet, avucunuz için çok öperdim ben sizi. Hadi şimdi git.
Ay.
Hadi güzelce yap, babaya bir öpücük ver. Hadi bakayım.
Baba. Sen kalkamıyorsun. Sen niye
Kızım biraz haber falan seyredeceğim. Biraz kafamı dinleyeceğim. Hepiniz yatıyorsunuz ya. Bak benim bir sen varsın.
kalkamazsan?
Ertuğrul var. Abinden çok şükür kurtulduk. Ondan ebedi kurtulduk herhalde ki hiç ses çıkmıyor. Ertuğrul beni yoruyor. Hiç rahat da durmuyor.
Yarın kalkamazsan?
Kurban olayım ya. Ne kızım?
Yarın kalkamazsan görürüm abi.
Kalkarım ben. Vallahi söz. Ben işe gidiyorum kızım. Mecbur kalkacağım.
Ya ben de okula gidiyorum, mecbur kalacağım.
Sen mecbur.